Askerlerin pusatlarını alın. Hepsini derdest edin.
Biz de otağını arayacağız.
Taht savaşı yaklaşmakta.
Horasan'da on beş bin askeri varmış. İsyanın tohumlarını gizli gizli atmış. Babanın kirli işlerine sen de ortak oldun. Sultan bağışlayın.
İdamsa idam, savaşsa savaş.
Teslim olmazsanız oğlunuz Ahmet'in canı da tehlikeye girecektir.
Bu yolda gerekirse oğlumu bile feda ederim. Bunu herkes böyle bilsin. Bu kanı da döktük ya, gayrı dökülecek kanın hesabı olmaz.
Ey felek, şimdi yine bedel vakti geldi dersin. Benden kardeş kanı istersin. Daim olan dava olsun, bin kardeş feda ederiz.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.